Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün Radyo Spor'da yaptığım programda Onur Bulut'la Kayserispor'un sağ bekiyle bir konuşma yaptım. Onur Bulut Galatasaray'dan teklif almıştı. Daha doğrusu Galatasaray onun transferiyle ilgileniyordu. Aslına bakarsanız Onur Bulut orijinal bir sağ bek değil. Hemen hemen her mevkide oynadı. Defansif orta saha, merkez orta saha, savunmanın solunda, önünde, sol tarafta önde. Yani hücuma yönelik olarak sağ tarafta önde. E, ama Kayserispor'da sağ bek oynatıldı ve başarılı bir performans sergiledi. Sağ bek olarak büyük takımların transfer gündemine geldi. Yaz döneminde Galatasaray'ın onu transfer etmesi bence olumlu bir şeydi. Çünkü Sacha Boey'un ne performans verileceği bilmiyor, bilinmiyordu. Omar Elabdellaoui'nin takımda kalması hedeflenmişti. E, ama her iki oyuncu varken bile Sacha Boey gönderilebilir diye Leo Dubois transfer edildi. Oysa bir yerli sağ bekin olması ya da sağ bek mevkinde oynayan bir futbolcunun olması Galatasaray'ı yerli oyuncular konusunda da rahatlatırdı. Çünkü üç tane yerli oyuncu oynatırken mecburen Kerem ve Yunus'a yöneliyor. Ben Yunus'un performansından şikayetçi değilim ya da Yunus'un kötü performans sergilediği kanaatinde değilim ama Kerem için aynı şeyi söyleyemeyiz. E, stoperde bir yerli oynatmak zorundasınız. E, Kerem kötü olunca yerine koyabileceğiniz yerli oyuncu bulmakta zorlanıyorsunuz. Bugün Barış Alper var ama e, sonuç itibariyle sağ tarafta da bir yabancı oynatmak durumundasınız. O zaman yerli hakkınızı mecburen sol bekte ya da gerçekten kesmesi zor olan oyuncuları keserek kullanmak durumundasınız. Dolayısıyla Onur Bulut'un yaz döneminde Galatasaray'ın ilgi alanındaydı net bir biçimde. Transfer edilmesi bence daha doğru olurdu. Ha, büyük takımı kaldırır kaldırmaz tartışmasına girmiyorum ama ben nitelikli bir oyuncu olduğuna inanıyorum. Oyun disiplinine çok sadık. Kayserispor'da bunu defalarca kez ispatladı. Geçen seneki standardını koruyarak devam ettiriyor. Almanya'dan yetişme, Alman altyapısına sahip, bu yönde bir anlayışı da var. Ee, ama Trabzonspor'un transfer gündeminde şu anda. Henüz Kayserispor'a Trabzonspor'dan resmi bir teklif gelmemiş ama sanırım devre arasında Trabzonspor bu işin içine, işi üstünde ciddi bir biçimde duracak. Bu işe daha fazla eğilecek. Ee, Onur'un da ben büyük takımlarda oynamayı hak ettiğini düşünüyorum. Bu girişten sonra Galatasaray'ın savunma oyuncusu Abdülkerim Bardakçı'nın cezasının bir maça indiğini hatırlatalım. İki maç cezalandırılmıştı. İki maçla cezalandırılmıştı Abdülkerim Bardakçı. Tahkim kurulundan oy çokluğuyla ceza indirimi kararı çıktı. Ben bunun doğru bir karar olduğu kanaatindeyim. Zaten o hareketin e, maksimum sarı kartı gerektirdiğini düşünüyorum. Kırmızı kartlık bir hareket değildi. Çünkü bileğine sert bir biçimde rakibinin basma niyeti yoktu. Ayağa kaydı. Üstelik sert bir e, e, bir e, temas da söz konusu değildi. Eğer e, çok ciddi bileğe yönelik bir darbe olsaydı zaten oyuncu oradan kalkamazdı. Dolayısıyla bu karar doğru. Oy birliğiyle alınmamış olsa bile bu kararın doğru olduğu kanaatindeyim. Sacha Boey'un zaten cezası bir maçtı. Abdülkerim Bardakçı mı oynar, Emin Bayram mı oynar derbide bunu bilemiyorum. Emin Bayram'ın Birkaç pozisyonda Cagney'i kaçırdığını hatırlıyorum Karagümrük maçında. Onun dışında hatası olduğunu söyleyemeyiz ama derbide daha tecrübe gerektiren oyuncuların sahada olduğunu biliyorum. Geçen sene Konyaspor formasıyla sadece defansif olarak değil, bazen defansın sağında oynadı, bazen öne yüklenen takım içerisinde başrolü oynadı Abdülkerim Bardakçı. Başarılı olmuştu ve yan toptan ligin en çok gol bulan stoperlerinden bir tanesiydi Beşiktaş'ta geçen sene oynayan Domagoj Vida ile birlikte. Dolayısıyla Abdülkerim Bardakçı'nın tecrübesinden dolayı ön plana çıktığı kanaatindeyim. Ama bu derbilerde tecrübeden ziyade günlük performanslarında önem arz ettiğini biliyorum. Bence Emin Bayram'ın yerine Abdülkerim Bardakçı oynayacak Nelson'la birlikte bu ikili olacak Galatasaray'ın savunmasının merkezinde. Emre Taşdemir belki çok iyi bir performans sergilemedi ama oyuna katkısı, skora katkısı çok yüksekti. Bir gol, bir gol pasıyla oynadı. Ee, ve derbide sanırım sol bekte yine o forma giyecek. Juan Mata'nın bugünkü açıklamalarını çok beğendim. Bir kere Juan Mata çok akıllı bir insan. Sadece sahada değil, saha dışında da ne konuşacağını bilen bir futbolcu. E zaten Real Madrid'in altyapısından yetişti. Valencia gibi İspanya'nın beş büyük takımından bir tanesinde oynadı. İngiltere'nin en büyük takımlarında United'da, Manchester United'da, Chelsea'de oynadı. Bütün bunlardan bağımsız bir biçimde düşündüğümüzde iyi yetiştirilmiş bir isim. Spor yönetimi konusunda akademik kariyer yapıyor. Bunun da etkisi var elbette. Bir birikimi var ve ne konuşacağını, en zor sorular karşısında bile nasıl cevap verebileceğini, nasıl tutum takınacağını biliyor. Bir kere pozitif. İkincisi çok özgüvenle hareket ediyor ve kararsız değil. Yani bu kararlılığı konuşmasına da yansıyor. Mesela Galatasaray'ın en büyük sorununun ne olduğunu sordular. Gol yollarında etkisiz dedi. Çok pozisyona giriyoruz ama istediğimiz oranda bu pozisyonları değerlendirip gol atamıyoruz dedi. Bunu aşmak zorundayız dedi. Pas oyunuyla oynayan bir Galatasaray var. Topa hakim olarak hücum organizasyonlarını şekillendiren bir Galatasaray var. Benim de istediğim bu. Benim oyun karakterime uyuyor. Dolayısıyla biz bunu daha da geliştirebiliriz. Ee, ve pas oyununu geliştirerek gol yollarında da daha etkili olabiliriz. Bu sorunu çözeceğiz dedi. Şimdi bu şunu demenin direkt yolu aslında. Ve çok daha makul bir yolu. Neden oynatılmıyorsun? Sen girdin, oyunu hareketlendirdin ama Mertens senden çok daha fazla süre buluyor. Mertens on maçta bir gol attı. Sen iki üç maç oynadın, bir gol attın ve ondan daha fazla topla buluşup doğru pas oranına sahipsin. Seni niye oynatmıyor da Mertens'i oynatıyor şeklinde sorulan soruya aslında ya da dolaylı olarak sorulan böyle bir soruya aslında çok makul ve teknik açıklamasını da yaparak cevap veriyor. Diyor ki bu oyun benim tarzıma uyan bir oyun. Ben hep böyle takımlarda topa sahip olarak oynayan takımlarda oynadım. Dolayısıyla bu oyunu oynayabilirim. Okan Buruk da benden zaten futbolumu oynamamı istedi. Bu arada gençlere de yardımcı oluyorum. Ee, biz de böyle oynuyoruz. Ben bu oyuna yatkınım, on birde oynamayı hak ediyorum diyor. on birde oynamayı hak ediyorum demenin Daha makul yolu bu. O yüzden akıllı buluyorum. Çok makul. Zor olan sorulara, kendisiyle de ilgili olan sorulara, zor sorulara çok akıllı yanıtlar veriyor. Ayrıca Juan Mata topa sahip olup pas dağıtmayı çok seviyor. Okan Buruk'un da ihtiyacı olan şey bu. Bence Juan Mata gibi bir oyuncuya ihtiyacı var Galatasaray'ın ön bölgede. Çünkü Mertens gibi e, topla ilerlemeyi seven ama çok bencil davranan bir oyuncu Galatasaray'ı hücumda düşürüyor ve Galatasaray'ın çok pozisyona girmesine rağmen gol atamamasına neden oluyor. Ama Juan Mata hem cömert, kolektif oyun anlayışına sahip hem de oyun disiplinini sonuna kadar sürdürüyor. Aynı zamanda doğru top dağıtıyor, doğru paslar atıyor ve etkili paslar atıyor. Icardi'ye bakın, Mertens de yetmiş beş dakika oynadı. Belki daha fazla ama doğru düzgün pas alamadı Mertens'ten ve sinir oldu. Ama Mata girdikten sonra son on beş dakikalık bölümde çok daha fazla pas aldı. Daha hareketli bir Icardi gördük. Ki derbide de Icardi oynayacakmış. Antrenman performansının çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ekstra çalışmalar da yapıyorlar. Yani Mata'nın sahadaki varlığı ön bölgede başta Icardi olmak üzere hücuma yönelik bütün oyuncuların çok daha iyi oynamasını sağlıyor. Çünkü Mata etrafındaki oyuncuların da iyi oynamasını, etrafındaki oyuncuların performansını yüzde yüze yakın bir biçimde arttırmasını sağlayan bir futbolcu. Daha bir maç bile oynamadan onu İspanya'da tanıyan gazeteci arkadaşlarım bana bunu zaten söylemişti. Ben de net izleyerek, yani Premier Lig tecrübesinin dışında Galatasaray'da izleyerek bunu gördüm. Aynı zamanda dönen topları, ikinci topları da kovalayan ve alan bir futbolcu. Attığı gol de bunun sonucu ve göstergesi aslında. Karagümrük maçında harika bir gol attı ikinci topu kovalayarak. O bakımdan ben Juan Mata'nın fizik gücü ne, nedir bilemiyorum. Okan Buruk tabii antrenmanlarda görüyor ve buna göre tercih yapıyor ama ben fizik gücünün de kötü olmadığını düşünüyorum. Yani doksan dakikayı kaldırabilecek durumda olduğu kanaatindeyim. Okan Buruk'un tercihinin Mata olması gerektiğini düşünüyorum. Derbide ben Galatasaray'ın on birinde Mata'yı bekliyorum. Mata, Sergio Oliveira, Torreira bence orta sahada dinamizmi sağlayacak ve birbirini tamamlayan oyuncular. Mertens bu tamamlama işinde e, eksik kalıyor. Yani hatalı olan parça. Zaten baktığımızda bir e, takımın özgül kuvveti de en zayıf halkasını ifade eder. Yani en zayıf halkanız neyse sizin ortalama kuvvetiniz odur vesaire. Dolayısıyla orayı zayıf bırakmamak lazım. Mata ile Galatasaray'ın orta sahası bence çok daha güçlü ve çok daha akıllı bir oyun ortaya koyabiliyor Galatasaray. Nicolas Raskin Standard Liège'de oynuyor. yirmi bir yaşında ve çok yönlü bir orta saha oyuncusu. Gerçekten Galatasaray'ın transfer gündeminde mi? Onur Bulut'la ilgili söylediğime dönüyorum tekrar. Galatasaray'ın devre arasında yerli oyuncu transfer etmeye ihtiyacı var. Yerli oyuncu kadrosunda alternatif sorunu yaşıyor Galatasaray. Bu yüzden bazı yabancılarından da feragat etmek zorunda ya da en iyi performansı gösteren oyuncularını bazen oynatamıyor. Yerli oyuncu alırsa eğer Kerem gibi formsuz oyuncuyu oynatmak zorunda kalmayacak ya da formsuz olan yerli oyuncunun yerine başkasını oynatabilir. Dolayısıyla Nicolas Raskin yetenekli bir oyuncu olabilir. Standard Liège'in altyapısından kötü oyuncular çıkmaz ya da Standard Liège altyapısı kuvvetli oyuncuları alır. Ayrı mesele ama Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir futbolcu yabancı değil, yerli bir futbolcu. Devre arasında ara dönemde ben Galatasaray'ın ağırlıklı olarak yerli futbolcular üzerinde duracağını ve transfer çalışması yapacağını düşünüyorum. Bunlar ne Dembele olur ne Barcelona'da oynayan Memphis Depay olacaktır. Bu arada Mertens'in Visel Kobe'ye E, gitmesi de Galatasaray'ın elini güçlendirir. Bazıları diyorlar ki sezon sonu için Mertens'i istiyor. Vissel Kobe biliyorsunuz bir artı bir yıllık opsiyonlu bir anlaşması var Galatasaray'ın ama bence Vissel Kobe'nin ilgisi var. E, henüz teklif yok. Bu teklifi devre arası için yaparsa harika olur. Galatasaray hem para kazanır hem de Mertens'le birlikte orta sahada o bölgede forvetin arkasında oynayabilecek çok sayıda oyuncusu var. Galatasaray'ın biraz o bölgeyi sadeleştirmiş olur. Transferde temel hata zaten aynı mevkiye yığma oyuncular, birden fazla oyuncu alması ve bu oyuncuların hepsinde oynayabilecek kapasitede olması. Bakıyoruz şimdi Yunus Akgün var, Rashica var sağ kanat için düşündüğünüzde Deniz Alper Barış'ı orada oynatabilirsiniz vesaire vesaire. Ya bu üç oyuncudan bir tanesi fazlaydı. Hadi Demirspor'da kiralık olarak oynadı Yunus Akgün. Onun gelmesi normal ve geçen sezonun en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Ama e, bu durumda Deniz Alper Barış kiraya verilebilirdi ya da işte o tutulabilirdi. Rashica'nın transferi ertelenebilirdi. Juan Mata, e, Mertens, e, Yusuf Demir, bunların üçünün bir arada alınması aynı mevkinin oyuncuları olduğu için söylüyorum. Lüks Galatasaray için. Bu noktalarda biraz transferde hem Galatasaray taraftarını memnun etme amacı güdüldü hem de çok kadro yapısı düşünülmeden yapıldı ama sonuç itibariyle bu kadroda çok değerli oyuncular var. Tek başına maçı değiştirebilecek oyuncular var ama bunların sonuç vermesi de teknik direktör maharetine bağlı. Yani teknik direktör performansı olursa bu çok dengeli olmayan kadrodan da iyi işler çıkar ve Galatasaray sonuca ulaşır. Fotomaç gazetesinde bugün Okan Buruk'un bir açıklaması vardı. Fenerbahçe'nin basında şampiyon ilan edilmesi aslında bizim avantajımıza diyor. Bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Yani bu e, gücünü olduğundan daha fazla e, hissetmek anlamına gelebilir. E, bir yanıltıcı durum yaratabilir ya da bir manipülatif yaklaşım olabilir. Dolayısıyla Galatasaray bu tür manipülatif yaklaşımlara mahal vermeden çok gerçekçi bir biçimde hareket edecek ve emin adımlarla hedefe ulaşacak demek istiyor. Olabilir mi? Olabilir. Seçeneklerden, ihtimallerden bir tanesi de bu Galatasaray adına. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.